Yeniden birlikteyiz. Ege Finans devam ediyor. Mali Müşavir Burak Oğuz ikinci bölüm içerisinde her perşembe olduğu gibi konuğumuz. Günaydın.
Günaydın, yayınlar.
Bayağı bir günaydın oldu. <laughs>
Evet. <laughs> Yeni yayın dönemine alışamadık da. Saatler biraz ileri alındı. Bundan sonra herhalde bu saatlerde izleyicilerimizle karşı karşıya geleceğiz. Evet.
Evet, doğru. Ama yine önemli konuları her zaman olduğu gibi paylaşacağız izleyenlerimizle birlikte.
Evet, süremiz yettiği ölçüde yeni gelişmeleri, yeni kanunları, ekonomik gelişmeleri birlikte değerlendirmeye çalışacağız.
Neler vardı bu hafta karşımıza çıkan?
Ya geçtiğimiz günlerde özellikle e, çalışanları ilgilendiren iş sağlığı ve işverenlerle ilgili bir takım düzenlemeler vardı.
Hı hı.
E, bunların başında da Türkiye Büyük Millet Meclisi Sağlık, Aile, Çalışma ve Sosyal İşler Komisyonu'nda kabul edilen e, İş Güvenliği Kanun Tasarısı, İş Sağlığı ve İş Güvenliği Kanun Tasarısı kabul edildi. E, tabii kanunun detaylarına burada gir, e, girmeyeceğiz ama e, bir takım bilgileri vermek istiyorum burada seyircilerimiz, sizlerin, sizlerin aracılığıyla. Özellikle tabii ki iş sağlığı, işçi sağlığı her zaman için e, önceliğimiz. Burada herhangi bir tereddütümüz yok.
Hı hı.
E, bir can hiçbir şeyle ölçülemez, değeri paha biçilemez. Dolayısıyla işverenlerin tabii ki bir takım tedbirleri alması her zaman e, arzuladığımız ve olması gerekenlerdir. Kısaca bir istatistiklere bakacak olursak e, iki bin dokuz yılında e, altmış dört bin üç yüz on altı tane iş kazası meydana gelmiş Türkiye'de, yüksek bir rakam.
Hı hı.
Ve bu iş kazalarında bin yüz yetmiş biri ölümle sonuçlanmış maalesef, çok acı.
Evet. Hı hı.
bin altı yüz altmış sekizi de sürekli iş görememezlik almış iki bin dokuz yılında. iki bin on yılına baktığımız zaman bu oranda bir düşüş görüyoruz. altmış iki bin dokuz yüz üç kazaya düşmüş. bin dört yüz kırk dördü maalesef acı ölümle sonuçlanmış bu iş kazalarının ve iki bin sekiz, iki bin seksen beş kişi de sürekli iş görememezlik almış.
Hı hı.
E, bu oranlar e, son derece yüksek. Avrupa ile kıyasladığımız zaman biz burada üst sıralarda yer alıyoruz Türkiye olarak. Tabii e, sektörlere de baktığımız zaman özellikle kaza e, riskli sektör dediğimiz tehlike sınıfı yüksek olan özellikle kömür e, madenciliğinde karşımıza geliyor. Ölümlü iş kazalarına baktığımız zaman da en çok inşaat sektörü karşımıza geliyor. E, tabii iki bin on yılı itibariyle bunları değerlendirecek olursak yaklaşık bir milyon dört yüz altmış altı bin gün kaybımız var. Çünkü bir iş kazası meydana geldiği zaman işte sağlık kuruluşuna gidiyorsunuz.
Hı hı.
Buradan e, ona göre hastaneye sevk veya işte iş göremezlik şeklinde e, iş gücü, gücünden bir kayıp meydana geliyor. Bunun istatistiklerinde de, istatistiklerinde de bir milyon dört yüz altmış altı bin küsuratını söylemiyorum.
Meydana geliyor. Hı hı.
İş gücü, gün iş gücü kaybımız var. E, bu sadece iş kazalarında.
Hı hı.
Bunun sonucunda işte geçici iş görememezlik, ölüm, sürekli sakatlık, bunları da üst üste koyduğumuz zaman yaklaşık on iki milyon gün gibi bir iş gücü kaybından e, söz ediyoruz.
Hı hı.
E, bunu siz asgari ücretten en düşüğünden maliyetine e, bir vuracak olursanız işte otuz lira günlük asgari ücretin maliyeti e, Bunun üzerinden gidecek olursak ciddi bir rakam, yani trilyonlarca lira eski parayla şimdiki milyonlarca lira ekonomiye bir zararı var.
Evet.
E kaldı ki on iki milyon iş gücünden bahsetmiştik iki bin on yılı için. Bunu e, grevlerle kıyaslayacak olursak grevlerdeki e, iş gücü kaybımız otuz yedi bin altı yüz civarında.
Civarında.
otuz yedi bin altı yüz gün, gün civarında. Yani iş kazalarındaki kaybımız hem gün kaybı hem iş gücü kaybı hem de maliyetler açısından son derece yüksek.
Maliyetler açısından.
E, tabii burada e, istatistiklerden ziyade bir tane dahi can olsa, can kaybı olsa biz buna tahammülümüz yok. Bunların önüne geçilmesi gerekiyor. Burada da e, maalesef e, işverenlerimizin üzerine yine ağır yükler binmek durumunda. Çünkü e, iş dediğimiz zaman e, bir sanayi tesisinden bahsettiğimiz zaman iki kesim gündeme geliyor. Birincisi tabii ki tesisin sahibi, işletenleri, işverenler. Diğer taraftan da e, bu tesiste mal ve hizmet üreten çalışanlar.
Doğru.
E, iki kesim var. E, burada sorumluluk tabii ki e, işverenlerimize ait. İşverenler her türlü tedbiri e, almak durumundalar. Hı hı. İşte bu istatistikleri ve ölüm oranlarını da gündeme getirdiğimiz zaman, değerlendirdiğimiz zaman komisyonda e, kabul edilen tasarıda bir takım yeni düzenlemeler var. E, iş yerleri belli bir limiti aştıkları zaman, işte elli kişiyi aştıkları zaman altı aydan fazla süreli çalışıyorlarsa iş yeri hekimi çalıştırmak durumundalar.
Durumundalar. Evet.
Ve elbette ki iş yerinin risk durumuna göre e, tedbirleri almak durumundalar. Bununla ilgili sorumluluk işverenlere verilmiş.
Hı hı.
İşverenler bunu taşeron olarak dışarıya verseler dahi sorumluluktan kurtulamıyorlar. Her halükarda bütün sorumluluk kendilerine ait.
Hı hı.
Burada e, yapılan düzenlemelerde özellikle iş yeriyle ilgili iş güvenliği uzmanı çalıştırmak durumundalar. Bunu üç kategoride sınıflandırılıyor kanun tasarısında. İşte A sınıfı dediğimiz çok tehlikeli sınıflar, e, tehlikeli sınıflar B kategori, e, normal sınıflarda C, e, az tehlikeli olanlar da C kategori olarak İş güvenliği uzmanlarının bu sertifikaları almaları ve e, tehlike sınıfına göre sertifika sahibi olan e, iş güvenliği uzmanlarının çalışması gerek, e, çalıştırılması gerekiyor, istihdam edilmesi gerekiyor.
Tehlikeli. Hı hı. Hı hı.
E, tabii ki e, arzu etmediğimiz ölümle sonuçlanan kazalarda, iş kazalarında şayet iş güvenliği uzmanının kusuru varsa bunların sertifikaları ve çalışmaları tabii ki e, askıya alınacak kanun tasarısına göre.
Çalışmaları.
Burada risk değerlendirmesi gündeme gelinmiş. Yani işin yapılmasıyla ilgili olarak bir risk değerlendirmesi işveren tarafından yapılması ve yaptırılması gerekiyor.
Hı hı.
E, bu risk değerlendirmesine göre işte çalışanların e, maruz kalacağı riskler, riskler sonucunda yapılması gerekenler, alınması gereken tedbirler ve işleyişi, bununla ilgili tedbirleri iş güvenliği uzmanının yazılı olarak tespit edip e, işverene bildirmesi, işveren de buna göre tedbir alması gerekiyor.
İşvereni bildirmesi.
İşveren tedbir almazsa ne oluyor? E, İş güvenliği uzmanı bunu e, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na rapor edip e, iş yerini ihbar etmesi gerekiyor.
Rapor mu ediyor? Hı hı.
Burada getirilen bir diğer e, düzenlemede acil durum planları, özellikle çok tehlikeli işler, iş yerlerinde işte patlayıcı kimyasalların olduğu, ağır metal sanayi gibi e, tehlike sınıfı yüksek olan iş yerlerinde e, acil durum planlarının hazırlanması gerekiyor. Bu planlarda Da işte yine aynı şekilde yapılması gerekenler, riskler, karşılaşması gereken muhtemel riskler, risklerin önlenmesi için yapılması gerekenler, risk durumunda yapılması gerekenler, tahliye planları vesaire falan. Yani işverenlere e, işçiler için, işçilerin can güvenliği açısından ciddi burada yaptırımlar e, söz konusu. E, tabii ki riskli durumlarda iş e, çalışanlar bir risk tespit ettiler. Bunu işverene bildirdiler. İşveren herhangi bir tedbir almadı. Böyle bir durumda haklı sebe- fesih sebebi olarak e, çalışanlar işlerini, sözleşmelerini feshetmek, e, feshetme hakkına sahipler.
Sözleşme sonlandırabiliyorlar.
E, şey kısımlarında, meslek hastalığı kısımlarında veya iş kazalarında e, siz acil olarak iş yeri hekimine gittiniz, bir iş kazası veyahut da herhangi bir sağlık kuruluşuna gittiniz. Bunlar e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun e, yetkilendirmiş olduğu hastanelere, sağlık kuruluşlarına sevk etmek durumundalar.
Hı hı.
Sevk edildiği zaman da işte on gün içinde gerek e, iş kazası gerekse e, meslek hastalığının tespiti durumunda e, Sos- Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bunun bildirilmesi gerekiyor bu sağlık kurumları tarafından.
Hı hı.
Burada bir diğer e, düzenleme de e, özellikle yeni bir konsey oluşturuluyor. Ulus, Ulusal İş Güven, İş Sağlığı ve Güvenliği Konseyi bu tasarıda e, bu konsey oluşturuluyor.
Konsey.
Bu konseyin de başkanlığını işte müsteşar yapıyor ve yılda iki kez de olağan olarak toplanıyorlar. İş güvenliğiyle ilgili alınması gereken tedbirler, uygulamalar, bunları değerlendiriyorlar ve tabii ki bununla ilgili uygulamaya yönelik e, kanunlar, düzenlemeler çıkarıyorlar.
Hı hı.
Yeni getirilen bir düzenleme. Ee, özellikle risk değerlendirmesi, az önce bahsetmiş olduğumuz e, işverenler açısından ciddi yükümlülükler ve yaptırımlar getiriyor. E, diyelim ki siz e, ağır ve tehlikeli işlerde bir işi, kişiyi işe alacaksınız.
Hı hı.
Bununla ilgili olarak sağlık kurulundan bir rapor istiyorsunuz.
İstiyor.
Yani evet, şu bu iş yerinde e, bu çalışan yani işe başlayabilir.
Hı hı.
Bunu getirmediği takdirde çalıştıramazsınız.
Hı hı.
Yine aynı şekilde bazı iş yerlerinde e, mesleki eğitim gerektiriyor. Mesleki eğitimi almış olması, yeterlik, yeterliğe sahip olması gerekiyor. Bu eğitim belgesini ispatlayamıyorsa, almadıysa bunu da çalıştıramazsınız.
Hı hı.
Bu şekildeki yükümlülüklere uymadan bir kişiyi çalıştırdınız, işe aldınız. Bunların yaptırımları ağır. iki bin liradan başlıyor cezaları.
Evet.
E, yükümlülüklere uymadığınız zaman her bir yükümlülük için, her bir çalıştırdığınız kişi için veya uymadığınız yükümlülük için iki bin lira cezası var.
Çalıştığı kişi için. Hı hı.
Tabii ki bu şu anda e, komisyonda kabul edilen tasarı. Genel kurulda bunun şekli değişebilir.
Değişebilir, evet.
Farklı maddeler ilave edilebilir, e, düzeltilebilir. Bunları da birlikte değerlendiririz. E, burada diğer yaptırımlara da bakacak olursak özellikle elli kişiyi geçen ve altı aydan fazla uzun süreli çalışmalarda iş yeri hekimi ve iş güvenliği kurulu oluşturmak durumundasınız.
Hı hı.
Bunları oluşturmadığınız takdirde, bu yükümlülüklere uymadığınız takdirde beş bin lira cezası var.
Cezası var.
Tabii bu ceza her bir kişi, yani aile, hekim çalıştırmanız gerekiyor. İşte iş güvenliği uzmanı çalıştırmanız gerekiyor.
Uzmanı çalıştırmanız gerekiyor. Hı hı.
Her biri için beş bin lira ve ay bazına her bir ay için beşer bin lira.
Hı hı.
Yani dolayısıyla diyelim ki elli kişiyi geçen bir ağır metal sanayi iş yerinde e, siz iş hekimi almadınız, iş güvenliği uzmanı buluş, çalıştırmadınız.
Uzman çalıştırmadınız. Hı hı.
üç ay boyunca böyle gittiniz. Her bir ay ikişer kişiden beş beş on bin lira, üç ay boyunca otuz bin lira size ceza söz konusu.
otuz bin lira.
Bunun dışında e, özellikle ağır sanayi ve tehlikeli iş yerlerinde büyük kaza e, önleme politika belgesi oluşturmanız gerekiyor. Yani e, diyelim ki işte e, radyoaktif santral kurdunuz önümüzdeki günlerde, belki gündeme gelecek.
Hı hı.
Bununla ilgili büyük kazalar, öngörülebilecek büyük kazalar tespiti, acil tahliye planları, önlemler vesaire falan bunları oluşturmanız gerekiyor.
Hı.
Bunları oluşturmadığınız takdirde de cezası seksen bin lira. Yani ağır bir cezası var. E, bunları oluşturdunuz fakat bakanlığın görüşünü almadan çalışmaya geçtiniz.
Evet.
Yine seksen bin lira cezası var. Veyahut da hiçbir şekilde bakanlıktan olur almadınız ama e, buna rağmen izinsiz bir şekilde siz iş yerinizde açtınız, çalıştırıyorsunuz. Cezası seksen bin lira.
seksen bin lira.
E, tabii milyon dolarlık tesisleri düşündüğümüz zaman e, bu cezalar aslında çok büyük cezalar değil.
Devede kulak mı?
E, elbette değil.
Hı hı.
E, ama bir insan canı da yani seksen bin liralarla, yüz bin liralarla, gerekirse milyonlarla bile e, ölçülemez, paha biçilemez.
Hı hı. Ölçülemez.
Bizim için çalışanlarımızın e, iş güvenliği, can güvenliği son derece önemli. E, elbette ki işveren olarak da bu tedbirlerin alınması kanunlar da onu gösteriyor, işverenlere ait. Ancak her zaman şunu söylüyoruz. Evet, e, bu yükümlülükler ve sorumluluklar işverenlere ait ama e, bazen de altından kalkamayacak boyutlara ulaşabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla burada devletin her zaman olduğu gibi e, destek olması, e, ön ayak olması ve özellikle kayıtlı çalışan işverenler açısından e, onları destekleyici, teşvik edici uygulamalar e, yapması gerekiyor.
Olması. Bir takım uygulamaların, evet. Hı hı.
Evet. E, ama düzenleme bu şeyle ilgili, çalışanlarla ilgili buydu. Onun haricinde e, sizin de az önceki konuğunuzda da aynı şeyleri değindiniz. E, benzin fiyatlarında biliyorsunuz bir ucuzlama oldu.
Evet.
E, alışık olmadığımız e, bir uygulama. E, dün bu gece saat on ikiden itibaren pompa fiyatlarına yans, evet, yansıdı.
Bir iki gün içerisinde düşebilir denilmişti.
sekiz kuruş diye yanılmıyorsam benzin fiyatlarında, hafta başında da on kuruş bir indirim gelmişti.
Hı hı.
Bunları özlediğimiz şeyler, yani ekonomide iyileşme oluyorsa bunların bir şekilde e, genele yansıması lazım. Benzin fiyatlarına yansıması lazım. Tüketicinin, e, ailenin cebine, evine girmesi gerekiyor. E, tabii biyodizel yakıtlarda da, yakıtların da bunda payı var takip edebildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Çünkü belli oranlarda normal e, bu fosil yakıtların içine bunların karıştırılıyorlar.
Karıştırılıyor.
Tabii burada belki akaryakıt şirketleri hoşlanmayacak söylediğimizden ama bu uygulama onların karlılık oranlarını biraz arttırıyor.
Hı hı.
Bunlar maalesef pompa fiyatlarına yansımıyorlar. Belki buradan sizlerin aracılığınızla e, akaryakıt şirketlerine veya devletin ilgili kuruluşlarına sesleniyoruz.
Kuruluşlarına da, evet.
Evet, bu şekilde e, ki uygulamalar yani karlılık oranlarını arttırmaktan ziyade tüketiciye, e, bizlere, yani yakıtı kullananlara, benzin veya motorin kullananlara yansırsa biz daha çok memnun olacağız diyoruz.
Memnun olacağız, doğru.
Evet. Bir uygulama daha var. Ee, önümüzdeki günlerde herhalde karşımıza gelecek. Ee, Vergi Konseyi'nin bir çalışması var. Ee, yansıdığı kadarıyla takip ediyoruz.
E, biliyorsunuz belediyelerde toplu taşıma araçlarında biz işte kent kart kullanıyoruz İzmir'de, farklı şehirlerde adı Akbil olur, e, Bakbil olur vesaire falan farklı şeyler var, dijital kartlar var.
Hı hı. Türkiye geneline yaygınlaştırmak, evet. Hı hı.
Bunun Türkiye geneline yaygınlaştırılması ve tek bir kart üzerinden e, kullanılması gündemde.
Kart uygulaması. Hı hı.
Yani siz e, sahip olduğunuz